Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem bir davetten özel ve güzel paylaşımlar yapan çiftimizin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?